Merhaba arkadaşlar. RoCraft'la Slender oyunumuzun ilk bölüm, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer single player oynuyorum. O kadar çabadan sonra en sonunda artık yani grafikleri fastest'ta aldım. En düşük seviyeye aldım. Bunda da kasarsa, evet bunda kasmıyor. Biraz daha az kasıyor daha doğrusu. Şimdi yani kasmıyor dersek biraz bayağı bir yalan söylemiş olurum. O yüzden ben şey yapayım. Heh, evet çok daha rahat. Ya anlamadım şey, Fallout son grafikte çalışan oyun aynı şeyi Slender için niye yapamıyor? Buna göre Slender daha iyi grafiklere sahip ki bu ona o zaman mantık ölsün abi, mantık o zaman. Eve geldim. İlk kağıt buradaysa ki kesin buradadır. Aksiyon başlıyor demektir. Heh, eyvah. Tamam ben şöyle gitmeye başlayayım şimdi artık. Anneni oha. Ne oluyor lan? Bizimkiler maç izliyorlar. Şöyle ani ataklar vermeseler daha iyi olacaklar da. Neyse. Bu ne oğlum böyle? Çöp konteyneri gibi ya binanın şeyi. Çatıları ya. Çatıları çatısı. Doğru hatırlıyorsam buranın sağında bir şey benzin deposu alanı gibi bir şey olması lazım. Oraya bir gideyim. Oranın ilerisinde taşlık bir arazi olacak. Oraya gideyim. Oradan buraya geri mi döneceğim bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben şu an. Yani en düşük grafikleri aldığım halde bu oyun kasıyorsa ebesinin iki diyorum abi, hiçbir şey demiyorum yani. Evet, burada kesin bir kağıt var bence. Ben böyle yandan yavaşça gireceğim de kasarsa diye şey yapıyorum ya. Kasarsa kesin Slender çıkar karşıma. Kasmazsa da çıkar yani. Kasarsa bakar abi, yanlışlıkla bakarım ben. Allah ölüyordum korkudan beyaz şey görünce. Anneni. Bak böyle ya köpek sesleri geliyor. Onlar kurtarsın beni ya. Hayır, o köpekler kurtarsın beni. Niye kurtarmıyor ki? Bunlar köpek değil mi sonuçta? Yani en azından ölüyorsam bari köpeklerin yanında öleyim ya. Bir şey olsun yanımda ya. Abi siz de bir mesaj atın siz de ya. Yalnız bırakmayın beni böyle bu kadar. Ne çağrı atın Skype'tan. Ne bileyim işte mesaj atın.
Bildirim atın. Hadi bak pandik atın ya. Pandik atın. Ona da razıyım. Pandik atın abi. Pandik atın yeter, yeter ki bir şey atın ya. Ya bir insan bu kadar yani, o kadar dostum var. Hiçbiri de böyle hiçbir şey atmıyor ya. Pandik diyorum artık ya. O kadar bak. Rezilliğimi sizi düşünün artık. Bu arada şaka maka. Anneni kastı kastı, korktum. Kastı. Aa, kastı. Bir anda böyle kastı, böyle ses falan gitti. Korktum ya. Tamam, pandik atma yok. Pandik atma, pandik atma, tamam. Annene sok kimse. Aa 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 aa, o sesi verme, o sesi verme, o sesi verme. O sesi verme bak. Pandik at daha iyi. Pandik at, aa, pandik at, pandik. Pandik. Böyle oyunu sokarım ben abi, tamam. Ya bir insan nasıl becerdim ben onu ya? Ya işte ben habire kaşındım tabii. Pandik at, pandik at, pandik, pandik, pandik falan. Beyler, ben videoyu bitiriyorum. <laughs> 4 dakika oldu daha ya. 4 dakika ne abi? İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.